Herkesi Kadir Has'taki defilemize ve bizle beraber direnmeye bekliyoruz.
Ben oy pusulalarını koruyacağım bugün. Bu kadar. <laughs> Çok heyecanlıyım o yüzden. Başka bir röportaj vermek istemiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var?
Saraçhane direnişine sembol olmuş Semazen'in canlandıracak kişiyim. Garip bir duygu, garip bir duygu. Garip bir duygu. Sema dönmek garip bir duygu. Denedim biraz. Huşuyla dönebilirsem çok zevk alacağımı düşünüyorum. Ama baş dönmesi olursa çok ne olacak hiç bilmiyorum. Biraz doğaçlama yaşayacağız aslında.
Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var?
Healer oldum. Haksızlıkların ve dirayetimizi kırmaya çalışan şeylerin karşısında olduğumuzu Mimar Sinan'ına da selam söyleyerek göstermek istiyoruz.
Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var?
Ben polis oldum. Yüzünü kapat. Gördüğünüz gibi polislerin yüzü kapalı arkadaşlar. Ellerimizde coplarımız var. Hazır ve nazır bir şekilde arkadaşlarımızı döveceğiz.
Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var?
Simitçiyim. Sivil değilim. Simitçiyim. Evet. Babadan simitçiyiz. Babam taş fırında çalışıyordu. Polis değilim. Polis değilim. Polis değilim. Akşam Saraçhane'de akıyorlarmış. Gidiyor musunuz?
Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var? Toma'nın Kadir Has'ta ne işi var?
Ben savcı oldum, param da var. Param burada da var. <laughs> Hep var.
Neyiz biz? Neyiz biz ya? Tütün fabrikası çalışanıyız.
Tütün fabrikası çalışanı.
Biz bile bilmiyoruz galiba. Benziyor muyuz? Benziyor muyuz?
Merhabalar, ben Zehra Berşahin. Bugün Kadir Has Dayanışma Defilesindeyiz. Çok heyecanlıyız. 3 tane Mahmut Tanal'ımız var. Bence yeterli sayıdalar. Ben Ekrem İmamoğlu'yum.
Kollar sıvanmış versiyon.
Kollarımı sıyıracağım zaten. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Tek yapabildiğim 10 arkadaşımla bir topun peşinden koşmak. Beynimi çalıştıramıyorum. Politik olaylara hakim değilim. Top koşturmak dışında başka bir yeteneğim yok. Normal doğum ne demek bilmiyorum.
Ne oldun?
Vajina.
Merhaba. Ben Çapulcu Sürtük.
Arkadaşlar ben Kadir Has Çapulcusuyum. Gördüğünüz üzere defilemize izlemeye bekliyoruz.
Sanırım beni görebiliyor musunuz? Kameraman benim yani.
Arkadaşlar biraz yavaş yürüyelim. Çok hızlı yürümeyelim, tamam mı?
Dayanışma defilemizin koordinasyonunda, sahnelemesinde ve planlamasında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Son 1,5 aydır gündemimizde olan olayları ve kişileri, mizahları yaratıcılıkla ele aldık. Oldukça klişe bir laftan bahsedecek olsak da öğrenci hareketi olarak gerçekten izahı olmayan bir şiddete ve öfkeye tanıklık ettiğimizden, bu öfkeyi ve şiddeti ancak mizahtan güç bularak, gülerek ve özgür yarınlara duyduğumuz inançla savuşturuyoruz. Bu direnişi geçmişten bugüne taşıyan tüm arkadaşlarımıza borcumuzdur. Kadir Has Üniversitesi Öğrenci Dayanışması olarak iktidarın bir bir yok ettiği akademik değerlerin yeniden inşasını, siyasi baskılardan bağımsız bilimsel eğitimi savunan, işlerinden kovulan hocalarımızın, anayasal haklarını kullandığı için gözaltına alınan, tutuklanan, işkenceye ve tacize uğrayan tüm sıra arkadaşlarımızın yanında olan, okulumuzun tüm bileşenleriyle bu baskıları, hukuksuzları, suçları reddeden herkesle birlikte buradayız ve direnmeye devam ediyoruz.